Beytullah'ın şubeleri olan, Mescid-i Aksa'nın kardeşleri olan, Kur'an-ı Kerim'inde Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, ahiret gününe inananlar imar eder buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, senin camini sadece inşa eden değil, orada cemi, Beytullah'ın şubeleri olan, Mescid-i Aksa'nın kardeşleri olan, Kur'an-ı Kerim'inde Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, ahiret gününe inanan
Restorasyonu Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından tamamlanan Yakupbey Camii açılışına katılımınızdan dolayı şükranlarımı arz ederim. Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak ecdadın emanetine sahip çıkmak en önemli vazifemiz.
İnşallah bu tür eserleri ayakta tutmak kadim devlet olmanın en büyük özelliği. Mezarlıklarımıza, camilerimize, tarihi çeşmelerimize sahip çıkarsak bu topraklar bizim deriz.
O müştemilat dediğimiz her gelenin bir çatı malzemesi koyduğu, şurada bir tuvaletin olduğunu düşündüğünüz bir ortamın bugün gelip de ya atamız ne güzel yapmış, ha çok da güzel olmuş diyebileceğimiz eserlerin ortaya çıkması kadar muhteşem bir şey yok.
Rabbim hepimize nice eserler inşa etmeyi hep beraber nasip etsin diyoruz. Çünkü camiler bizim medeniyetimizin, şehirlerimizin, beldelerimizin, köylerimizin simgesi. Nereye gidersek gidelim, ilk baktığımız yer işte burada bir minare var mı, bir cami var mı? Evladı Fatihan dediğimiz Balkanlara gittiğimizde de hep onları arıyoruz ilk önce, değil mi? Yani
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Habibina ve tevfikina ve şefi'i zunubina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmain.